Değerli arkadaşlar.
Ünlü oyuncu Sarp Akkaya, Fenerbahçe Kongresi'nde taraftarlarla yaşadığı gergin anlar nedeniyle gündemde. Kongredeki konuşmalar sırasında Akkaya, taraftarlarla arasında çıkan tartışma ile dikkat çekti.
Zaten başlamadan
Olay, Fenerbahçe'nin geleceğine dair önemli kararların alındığı kongrede yaşandı.
Aziz Başkan kürsüye kadar geldiğine göre bir
Sarp Akkaya, uzun yıllardır Fenerbahçe'yi destekleyen bir taraftar olarak kongreye katıldı. Ancak oturum sırasında bazı taraftarlarla yaşadığı sözlü tartışma kısa sürede hararetli bir hal aldı.
Zaten başlamadan
Sarp Akkaya'nın bu tartışmalı anları sosyal medyada da büyük yankı uyandırdı.
Kürsüye kadar geldiğine göre bir otuz saniye konuşmasını zaten başlamadan.
Gelişmeleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.